Evet arkadaşlar, selam.
Canlar.
Ee, şimdi Burak'ın annesi İzmir'de bir süredir, bir üç dört aydır İzmir'de kalıyor.
Evet.
Ve bizi hiç görmedi üç dört aydır. Bugün de Ramazan'ın ilk günü, oruçlu. Ee, iftarda onu yalnız bırakmamak için şimdi ona sürpriz yapmaya gidiyoruz.
Evet, ilk iftarı ilk iftarını beraber geçirelim diye. Onun haberi yok. Evet, gidiyoruz şimdi.
Haberi yok. Şimdi biz gidiyoruz sürpriz yapmaya. Konum İzmir arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi geldik, zile basıyoruz hemen. Bakalım nasıl, nasıl bir tepki verecek, ben de heyecanlıyım.
Arkadaşlar annesi, annesinin arkadaşı.
Gayet oldu pilav.
A yüz bir siparişim geldi galiba.
Kız Özel aldı ya, Özgür aldı ya şimdi gemi gemi. on tane mi olacak yani?
Kaç tane olacak kız?
Yok. Kaç tane?
<laughs> Ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? <laughs>
Ay iftarımı yaptım, ay iftarımı yaptım.
<laughs> Ama
Ne yapıyor?